Merhaba Hobi Dünyam kanalımız izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün makinedeki keklik yumurtalarımızın yirminci günü, saat olarak da gün olarak da gelişim sürecini tamamladılar. Şimdi Allah'ın izniyle çıkım sepetini alacağız. Ne yapmamız gerekiyor? üç gün boyunca nasıl takip etmemiz gerekiyor? Sizlere bunları anlatacağım. Yeni başlayan arkadaşlar tecrübe sahibi olur. Biz burada on üç yıllık bir tecrübemiz var. Ve sizlere elimizden geldiği kadar aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben bu işi on iki on üç senedir yapıyorum. Denizli yumurtası çıkardım, köy tavuğu yumurtası çıkardım, keklik yumurtaları da çıkardım. Makineyi de kendim yaptım arkadaşlar. yüzde yetmiş, yüzde doksan arasında verim alıyoruz. Tabii yumurtaların kaliteli, kalitesi ve yumurtanın saklanma şekli ve havanın durumu ve yumurtaların döl verimi çıkım sürecini her zaman bütün yumurtalarda aynıdır, etkiler arkadaşlar. Şimdi çıkım sürecine başla diyorum arkadaşlar. Keklik yumurtalarımı çıkıma alıyorum. Viyolümüzü çıkarıp yumurtalarımızı çıkım sepetine alacağız arkadaşlar. Çıkım sepeti zaten benim içinde. Ayrıyeten sepet kullanmıyorum. Viyolü de onun üzerine koyuyorum. Tek katlı benim makinem. Evet Hobi Dünyam izleyicileri. Yumurtalarımızı Allah'ın izniyle çıkım sepetine alıyoruz artık. Yumurtalarımız yirmi bir günü tamamladı. Gün olarak da ve saat olarak da çıkım gelişim sürecini tamamladılar. Şu anda çıkım sürecini giriyorlar artık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı çıkardık. Şimdi hepsini çıkım sepetine vakit kaybetmeden alıyoruz. Evet arkadaşlar, çıkım sepetini üç gün önce almamızın sebebi yumurtaların içindeki civcivler bu üç gün içinde kendi çıkım pozisyonunu ayarlayıp çıkım aşamasını geldiği vakit çıkması kolay olur. Yumurtalarımız tamamdır arkadaşlar. Hepsini şu anda sepete koyduk.
Sularını ilave edeceğiz. İçine sünger atacağız arkadaşlar. Şunun da kapağını çıkarıyoruz. Bunu gördüğünüz şekilde yapmıştım. Nem fazla olmasın diye. Bunu kompleksini bir açsaydım nem altmış beşe geçerdi. Onun için bunu bu şekilde kullandım. Nemi altmıştan ve elli sekiz elli altıdan aşağıya düşürmedim. Gelişim nemi elli beş ile altmış beş. Çıkım nemi de keklik ve tavukta da aynıdır. altmış beş ile yüzde yetmiş beş arasındadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yakından anlatacağım sizi. Gördüğünüz gibi yumurtalarımızı sepete aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Süngerlerimizi yerleştirdik. Suyumuzu doldurduk. Bir iki noktaya da değinmek istiyorum. Suyu üç gün yetecek şekilde büyük kablarla doldurun arkadaşlar. İkinci gün su azaldı diye kapağını açıp su ilave edeceğiz diye nemini kaçırmayın. Civcivler çıkım sürecinde nem kaybolduğu an arkadaşlar çıkım zorlaşıyor. Kabuk sertleşiyor ve bir daha yumuşasıyla da civciv çıkamıyor. İçinde ölebiliyor. Emeğiniz boşa gider arkadaşlar. Bu üç gün yetecek şekilde su ilave edin. Ben şöyle bir boru kullanıyorum. Buradan bittikçe suyumu ilave edebiliyorum. Kapağı açmak zorunda kalmıyorum. üç günün sonunda civcivler çıkmaya başladığında birkaç civciv çıktı diye arkadaşlar civcivleri alalım diye kapağını açmayın. Üçüncü gün çıktıktan sonra on iki on üç saat geçtikten sonra çıkamayan civciv olursa o zaman müdahale edin. Ama iki saat üç saat çıkmadı diye mücadele etmeyin. Kimi civcivler zayıf olabilir, gücü yetmeyebilir. on iki saatte de çıkabilir arkadaşlar. Hemen bir saatin içinde çıkacak diye bir kaide yok. Onun için bunlara dikkat edin. Benim diyeceklerim bu kadar. Videoyu uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Kuluçka makinesinde yeni başlayıp da civciv çıkarmak, keklik yumurtası ve tavuk yumurtası çıkarmak isteyenler inşallah yardımcı video olmuştur. Tecrübelerimize dayanarak elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Dediğim şekilde bunları uygulayın arkadaşlar. Şu zeminde dediğim gibi çıkım sepetinde tel kullanabilirsiniz. Civcivlerin ayakları kaymayacak şekilde kaydırmaz malzeme kullanın. Kimileri kağıt karton koyuyor. Bunları kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Civcivleriniz ayakları ayrılır çıkımda ve bir daha e, kurbağa bacağı gibi olur. Toplayamazsınız. O da bir zarar olarak hanenize yansır. Onun için bunlara dikkat edin arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah çıkım videolarını yakalayabilirsek bir çıkım videosu da atacağım arkadaşlar. Ee, bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.